Hafta sonu Çevre ve Şehircilik Bakanı'nı ağırladı İzmir. Murat Kurum İzmir'deydi efendim. Çeşitli temaslarda bulundu, çeşitli toplantılarda bulundu ve MÜSİAD'ın toplantısına katıldı. Depremzedelerle beraber oldu, ev ziyaretleri yaptı. E, yapılan çalışmaları yerinde inceledi, açıklamalar yaptı. Hafta sonunda Sayın Bakan İzmir'deydi efendim. E, MÜSİAD toplantısında e, düzenlenen Türkiye Yüzyılında Şehirleri Fark Et, İnşa Et başlıklı Türkiye İstişare toplantısında önemli mesajlar verdi Bakan Kurum. Türkiye'deki şehircilik politikalarının iki binli yılların, iki binli yılların başına dek vatandaşların sıkıntılarına cevap veremediğini söyledi Bakan Kurum. Bu anlayışı doğal afetler, salgın hastalıklar ve diğer tüm krizler karşısında dirençli olacak, adaptasyon sağlayacak ve kriz yönetecek bir politika ile politika ile e, değiştirdiklerini söyledi. Bakan Kurum insan, insani çağın geleneklerine uygun çalışmaları merkeze aldıklarını, yeşil ve mavi dokuya sahip çıktıklarını, güvenli yeni yaşam alanları kurduklarını, tarihi doku ve kültürel varlıklarını yaşattıklarını belirtti. Hükümet politikalarını anlattı. Ama en önemli mesajları İzmir'deydi. İzmirlilereydi. Fil dişi kulelerde söz söyleyenlerden, söz satanlardan hiçbir zaman olmadık dedi Bakan Kurum. Bizzat sahada mahalle mahalle, köy köy gezip aksiyon alan, icraat yapanlardan olduk. Çünkü bizim bir şehir hayalimiz var. İzmirli kardeşlerimiz merak etmesinler. Güzel İzmir'imizi asla ve asla liyakatsızlığın, belirsizliğin, beceriksizliğin insafına hiçbir zaman terk etmedik dedi. Terk etmeyecek, etmeyeceğiz dedi konuşmasında. Şimdi konuşmasını izleyelim efendim.
Ee, hem AK Parti'mizin kıymetli il başkanı hem Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli il başkanı, değerli basın mensuplarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve dünyaya açılan limanımız, işgale karşı ilk kurşunumuz, ilk duruşumuz, güzel şehrimiz İzmir'imizdeyiz. Milli mücadelemizin şehri Bayrak şehrindeyiz ve bugün güzel İzmir'imizde siz değerli kardeşlerimizle bir arada olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneğimiz hiç şüphesiz Türkiye'nin en büyük, en güzide meslek ve sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Ve MÜSİAD'ımız kurulduğu günden bu yana gerçekten yapmış olduğu çalışmalarla, insani hedefleriyle çağının çok ötesine hitap etmiş ve ülkemizin gerek sosyal gerek ekonomik hayatına yeni bir soluk getirmiştir. Bugün yurt içi ve yurt dışında en yaygın küresel sivil toplum ağına sahip olan MÜSİAD'ımız bölgesinde etkin, dünyada saygın, müreffeh bir Türkiye için emin olun samimiyetle, var gücüyle çalışıyor. Biz de sizlerin yapmış olduğunuz her hayırlı ve güzel işlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yanınızda olmaya gayret gösteriyoruz. Ben MÜSİAD'ımızın yapmış olduğu çalışmaları ülkemizin, milletimizin, ekonomimizin geleceği adına son derece kıymetli buluyorum ve Türkiye yüzyılını hazırlayan yatırımlar olduğuna inanıyor ve MÜSİAD ailesinin her bir üyesini tebrik ediyorum. Her birinizi ayrı ayrı açıkçası teşekkür etmek suretiyle bir de kendinizi alkışlamanızı sizden rica ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. sekiz milyarlık insanlık alemi başını şöyle ellerinin arasına alıp bir istikamet belirlemeli ve bu istikamette, bu yolda emin adımlarla ilerlemelidir. İşte tam bu eşikte aslında karşımıza çözüm olarak sürdürülebilirlik kavramı geliyor. Çözüm sürdürülebilir düşüncede, sürdürülebilir müzakerede ve bu müzakerelerle birlikte sürdürülebilir eylemdedir. iki binli yılların başına kadar ülkemizde uygulanacak şehircilik politikaları maalesef dönemin ihtiyaçlarına, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına cevap vermeyen ve aslında sıkıntılara da çözüm bulamayan, kırılgan ve bu manada klasik bir şehircilik anlayışıydı. Sadece önümüzdeki işe bakıyorduk. Ne zaman Burada bir sorun olsa geleceğe dönük hiçbir planlama maalesef yapılmıyordu. Artık bu anlayışı yaşadığımız doğal afetler, salgın hastalıklar ve diğer tüm krizleri de içerisine koyacak olursak bu krizlere karşı dirençli olacak, adaptasyon sağlayacak ve kriz yönetebilecek bir politika geliştirmek zorunda olduğumuzu hepimiz yaşayarak gördük. Yenilikçi bir şehir tasavvur ediyoruz ve istiyoruz. Burada da MÜSİAD'daki siz değerli kardeşlerimizle birlikte de ecdadımızın bize tarif ettiği inşallah Türkiye yüzyılında da aynı anlayışla muhteşem Türk şehirleri için çalışmaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, tabii biz yirmi yıldır belirli bir planlaması olmayan, kontrolsüzce büyümüş, aslında sanayileşmeyle birlikte de çarpık kentleşmeyle iç içe kalmış, büyüyen, sürdürülemez ve bu manada dirençsiz şehirlerimizi geleceğe ulaşabilen ve bu manada esnek, dayanıklı ve sürdürülebilir şehirlere dönüştürme gayreti içerisinde olduk. Bu anlamda ülkemizin dört bir yanında, seksen bir ilimizin tamamında sürdürülebilir kentsel dönüşümü hızlı, yerinde ve gönüllü anlayışıyla yürütmeye gayret gösterdik. Teknolojiyi, bilgiyi, tecrübeyi inşallah yurt dışına ihraç eden ülke olmak istiyoruz. Bunu da inşallah siz değerli sanayicilerimizle birlikte yürüteceğiz. on bin sanayi sitemizi, dükkanımızı TOKİ Başkanlığımızla birlikte yeşil dönüşüm anlayışıyla seksen bir şehrimizde inşa ediyoruz. Ama İzmirli kardeşlerimiz merak etmesinler, güzel İzmir'imizi asla ve asla liyakatsizliğin, belirsizliğin, beceriksizliğin insafına hiçbir zaman terk etmedik, terk etmeyeceğiz. Neden terk etmeyeceğiz biliyor musunuz? Bugün Barış Sitesi'ne gittik. Barış Sitesi'nde yeni evine misafir olduğumuz Hatice teyzemizin gözlerinde emin olun o mutluluğu görmeliydiniz. O İzmir'in geleceğini biz gördük orada, umudunu gördük.
İzmirli kardeşlerimizin umudunu gördük. Depremde en büyük acının yaşandığı Rıza Bey apartmanımızı ziyaret ettik. Orada çocuklarımızın gözünde İzmir'in istikbalini gördük, umudunu gördük ve İzmir'imize dair beklentiyi gördük. Biz artık her zamankinden daha kararlıyız ve inşallah istiklalin şehri İzmir'imizi kültürel ve o tarihi dokusuna, doğal dokusuna uygun bir şekilde, iklime uygun, iklime duyarlı ve sürdürülebilir akıllı şehir uygulamalarıyla istikbalin de şehri yapacağız. Bunu hep birlikte yapacağız. Buradaki kıymetli iş adamlarımızla birlikte yapacağız. Milletvekillerimizle yapacağız, valimizle yapacağız. Bunun için Hatice teyzemizin umutları için, Rıza Bey Apartmanı'ndaki yavrularımızın umutları için var gücümüzle çalışacağız.